İnsana İyi Gelen Şeyler programına S M A Derneği Başkan Yardımcısı Ece Soyer Demir ve Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Nörolojisi Bilim Dalı Başkanı Kürşat Bora Çarman katıldı. Programda S M A hastalığı tüm detaylarıyla konuşuldu. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Nöroloji Bilim Dalı Başkanı Kürşat Bora Çarman bu hastalıkta hareketimizi sağlayan sinirlerin bir kaybı söz konusu dedi ve S M A'nın genetik bir hastalık olduğuna dikkat çekti.
S M A öncelikle kronik bir hastalık. Ee, başta sinirlerin ve kasların etkilendiği kronik nöromüsküler hastalık olarak tanımladığımız, yani kasların ve sinirlerin etkilendiği bir hastalık olarak ifade edebiliriz. Bu hastalıkta vücudumuzdaki bizim hareketimizi sağlayan sinirlerin bir kaybı söz konusu ve ortaya çıkan tablo buna bağlı ortaya çıkan bir tablo. Neden olduğuna bakacak olursak aslında bizim hı hı, yani neden bazı çocuklarda S M A hastalığı meydana geliyor?
Evet, ben de onu soracaktım önce. Nedenleri nelerdir?
Şimdi bizim bütün genetik yapımızın bulunduğu hücremizin içerisinde, hücrelerimizin içerisinde e, kromozom dediğimiz yapılar var. Yani bizim bütün genetik e, bizi oluşturan e, şifre o kromozomlar üzerinde bulunuyor ve bunlardan yirmi üç tane var her hücremizde.
Hı hı, hı hı.
yirmi üç yirmi üç toplam kırk altı tane kromozomumuz var. İşte bunlardan beşinci kromozomun üzerinde yer alan bir gen bölgesinde ortaya çıkan bir mutasyon, bozukluk sonucu e, aslında üretilmesi gereken bir proteinin üretilememesi söz konusu.
Hmm. Hı hı.
Ve bu protein üretilemeyince sinir hücrelerinin kaybı, ölümü söz konusu oluyor. O nedenle S M A genetik bir hastalık.
Doğuştan mı? Sonradan olabilir mi?
Sonradan olamıyor. Biz e, çocuklar bu hastalıkla doğuyorlar ama bulgular daha sonra ortaya çıkıyor.
Beşinci kromozom dediniz. Hı. Hı.
S M A Derneği Başkan Yardımcısı Ece Soyer Demir, doğal afetle engellilikten yola çıkarak hazırladıkları Hayata Birlikte Tutunalım projesine değindi.
İzmir depreminden sonra ailelerle konuştuğumuzda mesela hani hepsine telefon ettik, işte nasılsınız, bir ihtiyacınız var mı diye. E, dua ettik, bekledik, yani herkes çıktı, biz hiçbir şey yapamadık, çocuğun başından ayrılamadım diyor. Haklı, bırakıp gitmek mümkün değil.
Hı hı.
Yani bir soru işaretlerinden birisini silebilirsek ne mutlu bize.
Yani İzmir depremi de bu proje başladıktan sonra biz de hani e, iyi ki bu projeyi başlatmışız dedirtti. Maalesef hani olmasaydı ama hani böyle bir noktadayız.
Ay, deprem de yani bir gerçek.
Tabii sadece hani bir S M A için de gerçek S M A yönelik bütün yatak bağımlı e, hastalar için geçerli bu.
Evet. Hı hı.
Hani işte felç hastaları veya diğer e, hepsi için geçerli.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Koa hastaları da. Hı hı.